Arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, öncelikle zaten bildiğiniz üzere ben S N C Miran. E, bugünkü videomuzda arkadaşlar e, Çöp Adam Savaşları oynayacağız. E, e, Staycık var gibi. E, o zaman e, zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir dakika. E, oyunum hileli arkadaşlar, çünkü hileli daha eğlenceli oluyor. O gördüğünüz gibi dokuz yüz doksan bir sürü elmasım var. Burada kostümler dediğimizde her türlü en iyisi almışım. Bakın hepsi açık. Tavsiye ederim oyunu. Çöp Adam Savaşları yazdığımızda zaten çıkar. Ee, o zaman ilk maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Hemen buradan. Burada çok önem vermiyorum bunlara. Sadece kulemi güçlendiriyorum. Böyle güçlendireceğim. Hemen direkt maçıma geçiyorum. Karşı takımda arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, karşı takım. Şimdi bunlar madenci arkadaşlar, altınlar kazarak para para yapıyor. Şimdi bu kılıççı çağırdı. O zaman ben de hemen hilemden hilemden ben bir ordu çağırmak istiyorum. Ben de çağırdım arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bakın. Bakın ben bu yıldızla yapan şeyim. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar, o kartını. Şimdi bunlar arkadaşlar şarjı saldırsın. Biz buradan e, hava hava yağmurunu tutalım onlara, ok yağmurunu. Arkadaşlar bir tane dev çağırmak istiyorum. Şu sarı olan şey. Bu elektrik işareti zaten hep hile falan. Bunlar hep adam çağırıyor. Bak biz de buradan adam, adam çağırabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Biz de madenci çağırabiliriz. Bakın. Saldıralım önce artık. Arkadaşlar e, e, altın şövalye çağıracağım.
I'll take care of this. I'll take care of this. For Inamorta.
Bunlar saldırsın. Sinirlendirici kullandım arkadaşlar. Bunları sinirlendiriyorlar. Bakın gördüğünüz gibi ok falan atıyorlar. Mızrak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Oyun gayet gayet güzel arkadaşlar. Bakın buradan e, şu sarı şeylerden de çağırabiliyoruz paraya göre.
Ben hemen almak istiyorum. Buradan zombi de çağırayım isterseniz arkadaşlar. Bakın. Bunlar zombi. Zombi de çağırabiliyoruz. Şimdi kulelerini yapıyoruz arkadaşlar. Hemen yıkmak istiyorum. Evet, bir taraftan alalım. Güzel oyunda arkadaşlar. Valla ben beğeniyorum. Evet, kulelerinin canını bayağı azalttık. Hadi tamam. Yendik arkadaşlar. Bu kadar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, devam ete basıyoruz arkadaşlar. Ee, diğer maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Burada direkt ok işaretine. Ee, öncelikle arkadaşlar bu oyun şöyle A çağıracağınız kişileri işlem ediyoruz. Arkadaşlar bu el bence yine hile. Evet. Bu karşımızdaki kişi. Evet. Bizimkiler para yapsın da ben bir kışkırtmak istiyorum bunları. Şurada sarı ok işareti var ya arkadaşlar. İki okçu çağırdım. Bakın arkadaşlar, iyi, iyi izleyin. Bakın. Okumu geldim, şu an ben atıyorum bu oku. Gördünüz mü arkadaşlar? Onların kulesine vurdum. Bakın arkadaşlar, bakın. Bakın. Bu size gelsin arkadaşlar. Evet, atıyoruz. Bir tanesinin kafasına değmiyor. Hayır ya. Yeter. Bir tane vuracağım, kalelerine vuracağım. Adamlarına değil. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın benim okum şu an havada. Hayır be. Bir kafalarına değmedi.
Böyle diyeceğim. Arkadaşlar ben artık takviye çağırıyorum. Bunlar zombi mi çağırdı? Bakın şu zombi. Ben de çağırdım. O zaman arkadaşlar iki tane bundan orada çağırayım. Bunlar sınırda güzel bir şekilde beklesin. Ee, iki tane de dev çağırmak istiyorum. Ee, iki de zombi. Onlara gitsinler saldırsın. Evet.
Stay behind, stay behind me.
Dört tane Sperton çağıracağım. Şövalye. Evet.
Archidons, fire!
Onları ok yağmuruyla şimşek yağmuruna tutuyorum. Artık saldıralım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Bakın arkada olan benim. Dur bak ben şu altın şövalyelerden alayım. Arkadaşlar şimdi bana bakın. Bakın arkadaşlar bakın. Bu size gelsin. Gördünüz mü arkadaşlar, kafasına ok vurdum. Bu da bana karşı tuttu. Saldırın aslanlar. Bakın arkadaşlar. Duydunuz mu? Bakın hatta bakın göstereyim size. Bakın kafasına bak ok yemiş. Bak hatta üstüne basıyorum. Bakın kaleye kafa atacağım. Hayır be, tamam neyse. İki tane büyücü çağırmak istiyorum arkadaşlar. Bakın bunlar can veriyor arkadaşlar. Bize canı sekildiğinde. Bu hangisi? Arkadaşlar bakın. Bakın beni seyredin. Okuma bakın. Bu olmadı. Ve kazanıyoruz. Arkadaşlar bu şampiyonluk. Bu şampiyonluk. Bu sefer arkadaşlar ben kendi paramla dev çağıracağım, bir de büyücü. Sperton'la çağırabilirim.
Bir tane de kalemizi güçlendirelim. Tamam. Tam istediğim gibi arkadaşlar. Arkadaşlar şu üstten gördüğünüz gibi bin beş yüz T L'ye iki tane dev çağırıyorum. Ee, hatta dört tane dev çağırıyorum. iki tane de büyücü. Ve üç tane üç tane de bunlardan Sperton çağırıyorum. Birazcık hızlandıralım o hileyle. Allah! Hayır! Böyle bize vuramadı. Arkadaşlar bunlar devasa boyutta. Birisi küçük, birisi nasıl bir şeyler bunlar? Oha. Bu ne be? Ellerini karışık yapmışlar. Bizim orduya bakınca spertonlar falan her şey var. Bu oyun hile sadece kullanmayacağım arkadaşlar. Bu oyun sadece hiç hile yok. Burada spertonlarımızı da çağıralım. Geliyorlar. Arkadaşlar iki madenciye de ihtiyacım var. Şu minikle bir oyun oynayacağım arkadaşlar. Baya küçük. Baya çok vurdu. Bir Sperton'la oynayacağım arkadaşlar. Bakın. Kafası nerede arkadaşlar? Bakın gördünüz mü? Bakın ondan küçüğüm ve onu yendim. Abo. Bunlar bir oldu oldu ordu oluşturmuş. Abo.
Archidons, fire!
Arkadaşlar bu da bir şey çağırdı. Yani ben çağıramadım. Ben de iki tane, hatta ben dört tane çağırdım. Bakın aynısından. Ben bunlara can veriyorum. Kendi orduma. Ve şu bakın şu o, o ileride yürüyen benim. Ama artık onları öldürme zamanı. Şu enerjiyi basayım. Telefonu bir çağırayım. Ve bir tane spor oluştu. Artık bizi yenemezler. Ve şurada arkadaşlar bakın abi yürüyen benim. Abu. Abu. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Bu ne? Bunlar ne yapmış? Arkadaşlar bakın ne çağırdılar. Ama hile yaptılar arkadaşlar. Arkadaşlar ben artık çok sinirlendim. Hadi bakalım, hadi. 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 Arkadaşlar bakın şimdi karşımıza durabilirler mi? Bu kadar. Arkadaşlar lütfen videoyu izlerken abone olun. Ee, lütfen e, yüz aboneye doğru ilerliyoruz. yüz abone. Şu an kırk aboneyiz. Lütfen yüz abone olalım. Sizin için o kadar video çekiyorum. Lütfen karşılıklarımın emeğini verin. Abone olup like attıysanız videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın ben bundan da bir tane çağıracağım. Bakın. Bakın arkadaşlar. Yendik. Bakın taç al diyor. Ve biz kralız.
Evet. Tacımızı da aldık. Oyun böyleydi arkadaşlar. Burada da değişik değişik haritalar var. O, o eskisi oynadıklarımız gibi. Başka videomuzun gelmesini istiyorsanız yorumlara, yeni videomu çekmek istiyorsanız diyebilirsiniz. Arkadaşlar sizin için son bir yer oynayacağım. Burada kal. Arkadaşlar devam ediyoruz. Gün batımına kadar hayatta kalıyor. Evet. Bize bir tane taç verdi ama gerek yok. O zaman hemen başlıyoruz. Bakalım ne gelecek karşımıza. Merak ediyorum. O üç tane adam. O zaman arkadaşlar biz de üç tane Spartan çağıralım.
I'll take care of this. I'll take care of this. Gold is great.
Abo ben unuttum iki katı geliyordu. O zaman direkt hey. Başka ne çağıracak bakalım. Oo. O zaman ben bir tane alayım arkadaşlar. Bakın bu size gelsin. Abi ama öldürücü ya. Arkadaşlar bakın. Şu benim ya en önde olan. Bakın. Durun bir adam gelsin bakalım ne yapacağım. Bunlar bir savunmaya geçsin bakın. Şu haha. Arkadaşlar bakın kafa atacağım buna. Kafa atma nasıl oluyor bu? Ha bakın. Hey hey. Bakın. Bakın arkadaşlar. Kafaları gördünüz mü? Bakın. Şu oho. Hayır hayır hayır. Hemen canımı doldurmam gerekiyor. Öyle.
Oh. Neler yaptın? O zaman şu mızrağı yemeyi hak ettin. Şulat. Of. Arkadaşlar uzatmayalım. O zaman biz bir tane zombili dev çağıralım. Ohoho. O zaman o zaman bu size gelsin. Koç. Ben geliyorum lan. Kral geliyor lan. Al bu neneyi öldüreceğim. Nene yürü git. Nene nene. Oh. Ah. Bu nene hala mı ölmedi? Ya ben bu neneden sıkıldım. Arkadaşlar iyi izleyin. Arkadaşlar iyi izleyin. Oho, devi öldürdüm. Al o zaman. Nineyi öldürdüm. Alın. Abo. Arkadaşlar bakın zombi çağırdım. Oh. Ölüyor muyuz? Yes. Arkadaşlar kendime Spartan çağırıyorum bir tane. Ama tabii ki kat geldiği için. Bakın. Benim mızrağıma dikkat edin arkadaşlar. Eğer bu bir tanesini vurursa abone oluyorsunuz. Bir dakika. Hayır lan. Oho, okçuya vurdum. Ve yani sen beni öldüreceksin. Arkadaşlar bu beni öldürecek. Bu beni... Oho, bu da bana vurdu. Adamına kaç tane kart var?
Ne yaptı lan böyle? Ben de öldürüyorum. Ve kazandık arkadaşlar. Kazandık be. Be kazandık be. Arkadaşlar e, videomuz bak, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Lütfen sizden rica ediyorum. Bana bir like ve bir abone çok görmeyin. Sizden istediğim ücretsiz bir şey. E, videomuz buraya kadardı. E, lütfen bana abone olup like atmayı unutmayın. E, oyunda da indirmek isteyen de üstüne stick war yazıyor. Onu yazıp oyunu indirebilir. Böyleydi oyun. Ee, yani o kadar da büyütecek bir şey yok. Ama gerçekten de eğlenceli ve güzel bir oyun. Bir sürü mod oyunu var. Ee, bunun part ikisine gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın ve bay bay.